Beyler hoş geldiniz. Bugün Sauron Yükselişi adını koyduğum serimizin ikinci bölümündeyiz. Ee, gri limanları kuşatmaya gideceğiz. Goblinlerle birlikte bize önerdiği ırk goblinler. Yani çok fazla kez goblinleri öneriyor. Ben şöyle biraz baktım ama yani gerçekten çok fazla goblinlerle oynayacağız. İsterseniz bunu değiştirebilirim tabi ama hikayeye uygunluk olarak goblinleri oynamamızı istiyorlar. Başlatalım. Burası gri limanlar arkadaşlar. Ee, aynen öyle. Goblin şefiymiş Muzgaş. Zaten galiba sadece goblinlere leadership veriyordu o. Gundabad orklarına değil. Bu, şu anda ben bunu üçüncü kez çekiyorum. Çünkü ilk videomu babam sabote etti. İkinci videomda da e, birimleri çok az kullandım.
The elves have been leaving Middle-earth by means of this port city they call the Grey Haven.
Biraz spam yaparak ezmeye çalıştım. Diğer birimlere geçmedim.
Our presence in their harbor will be wholly unexpected.
Şimdi ise her birimleri güçlüsünü, orta seviyesini, güçlüsü, zayıfını savaşta kullanmaya çalışacağım.
And we destroy any sign of elves here. We will use this port to reinforce our invasion force into Eriador. Capture the docks. We'll need it to build more ships. Come on, you sea rats.
Korsanlarımız.
Let's grab some plunder.
on beş büyümüz var. Ne yapalım, ne yapalım. Şunu alalım, bir tane buff veren büyü. Bunu debuff veren bir tane büyü alalım. Sonra ne yapsak? Sonra kurtlara geçelim ya. Biraz bekleyelim. Savaşın gidişatına göre karar veririz. Buraları ele geçirmemizi istiyorlar. Destek kuvvet çıkarabilmemiz için ve çağırabilmemiz için. Haritada çok sis var. Yoğun bir sis. Bu yüzden şöyle kullanmaya çalışacağım.
We've captured the building.
Şimdi bunları yaptık.
Build some battleships from the docks. We can use them to assault the Grey Havens.
Kara gemileri çıkarmamızı istiyorlar savaşmak için. Burası çok sıkıcı bir şey. Çünkü şu ortada bir deniz savaşı olacak. Bayağı sıkıcı yani. Çok sıkılıyorum burayı oynarken. beş nokta birde ilk kez bu görevi oynadığımda hiç geçememiştim. Çünkü bir iki tane gemi kaçırırsanız hepsini, hepsini yok etmemizi istiyor. Bir iki tane gemi kaçırırsanız direkt
To sink the enemy vessels.
şey yapıyordu, iptal ediyordu. Görev başarısı yapıyordu. Bu da beni sinir etmişti açıkçası. Şimdi şunları kılıca çekelim. Bunların bonusu var. Tüm birimler, işte kılıçlısı, okçusu, mızraklısı, kahramanlar, canavarlar, kuşatması birimleri falan kılıca çekerseniz hepsi yüzde yirminin üzerinde, sahişler hariç yüzde yirminin üzerinde hasar kazanıyorlar. Hop. Ama zırh kaybediyorlar. Kalkan çekerseniz de hasar kaybedip zırh kazanıyorlar.
The elves are fleeing the Grey Havens. Send them to the bottom!
Oradaki bonusların mevzusu bu.
Şimdi hemen indirelim. Şu damage'ini arttırıyor. Bu ise zırh veriyor. Buna gerek yok.
Excellent! Our first
Çünkü şu anda bir gelirimiz yok. Ona para ayırmak istemiyorum.
Come on, you sea rats!
Başka başka bir burada var. Niye başka kaçan yok? Hadi. Hadi be, hadi hadi hadi. İki de bizimkiler daha hızlıymış. Bir tane daha geliştirmesini vereyim. Şimdi. Şuradan geliyor. Acaba biraz müzik açsam mı ya?
No one's gonna stop us!
Çok çıplak oldu çünkü böyle. Ses yok, bir şey yok.
Let's grab some plunder!
Ama telif yeme riskim var. Onu da yaşamak istemiyorum açıkçası. Tekrar tekrar çekmek sıkıcı oluyor.
It's ready.
Tamam, bu da gitti.
Come on, you sea rats!
Hmm, savaş gemileri geliyor şimdi. Savaş gemileriyle birlikte. Yani şu taşıyıcı gemilere eskortluk eden <laughs> destek olan savaş gemileri var şimdi.
The enemy is on us!
Kaçırmayın bunları. Kaçırdınız şaka gibi. İki tane bir şey olmaz ya. Daha önceki video, çektiğim videoda iki tane kaçtı.
Get your knives ready.
Ama upgrade alanların şeyleri değişiyormuş. Ş-, e, sancakları. Tamam. Burası gitti.
Get busy.
Şimdi diyor ki katapult üret diyor. O kuleleri yok etmek için, yani şu oluyor. Heh, bu oluyor kapat, katapult. Bu bayağı bildiğin şunun üzerine arkadaşlar mancınık koyuyor. Yani değişen hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sadece mancınık koyuyor. Uzaktan atıyor. Onu çıkarmayacağım çünkü zaman çok gitmiş olacak. De, ya gerçekten çok bir önemi yok. Bir de çok vurdu yok. Ya iki atıyor. İki atışta indiriyor.
Onu çok gerek duymuyorum çıkarmaya. Yine bunlarla indireceğim. Ya sıkılmanızı istemiyorum. Burası çok sıkıcı bir bölüm. Asıl mevzu burada başlıyor çünkü. Bunun ilerisinde. Şimdi bakın. Destek birimlerimiz gelecek burada.
Get busy.
Bu ne? Hı. Şimdi bizim gemilerimiz şuraya geçsin. Burayı ele geçirmemizi istiyor. Burada bir tane elf mızraklısı var.
Knives ready.
Bunlar farklı elfler bu arada.
There they are. Get 'em!
Bunları da yok, bir dakika, şimdi şöyle yapalım.
The Armada's assembled.
Bunu kalkana çekelim.
For the assault.
Bu damage'i şey yapsın. Tanklasın.
Rats. Use the
Bunları da molotofu alacağım. Şunları patates etsin. Hop, şurada bir çatışma var. Şunu verelim. Şunu da molotof atmaya şey yapalım. Ayarlayalım. Şuradan da gemiler geldi. Aman ha. Atlarımız nerede? Mızrakların üstüne gitmeyin. Mızrakların üstüne gitmeyin. Şurada bir atlı var galiba. Evet, atlıları ezdik. Şurada korsan var mı? Korsan.
Bring out your firebombs!
Oğlum. Hı. Büyü yerimiz açıldı. Bunları alamıyormuşuz zaten. O zaman bunda bunu alalım. Para verdirmeye gerek yok. O diğer onluk büyü para veriyor. Bunlarla ezmeye devam. Şimdi şunlar çok sıkıntı. Bunlar <laughs> elit birlik. Şunları zehir verdirelim de. Daha çok indirsinler. Bakın kaç tane birimden ateş alıyorlar. Bana mısın demiyorlar yani. Bunu kılıcı kılıcı almış olsalardı şayet yani ordumun çok büyük kısmını patates ederlerdi. Başka ne var? Bak burada da elit birlik var. Level iki olmuş. Tek atıyor bak. Bak. Şu yeteneğe basmış olsaydı atlılar bunları da izlemezdi. Hadi be. Şurada kule var. Kule de benimdir ya. Hadi be. Şunu da molotof aldıralım. Yok, molotofmuş var.
Heh. Şimdi şuraya indirmek kaldı. İşçilerimiz geliyor. yedi K'da paramız var. Biz burayı almadık galiba yani.
Get busy.
Oraya alalım.
The beach is ours. Now build a base and destroy the elven city.
Diyor ki sahil artık bizim.
See, rat.
Şimdi bir ordu kur ve şehri yok et diyor. Bakın arkadaşlar, bu outpost. Oyundaki outpostlar bize ekstra para veriyor. elli elli. Bir de inler var. Neredeyse aynı görüntüye sahip inler var. Onlar da asker çıkarttırıyor. Yani outpost'un neye benzediğini görün. Botlara karşı veya online oynarken aa in işte aa outpost para almam lazım falan diye rushlarsanız sıkıntı. İn çıkarsa hani boşuna rushlamış olursunuz. Ne oluyor lan? Fire ne alaka?
What else is there to do?
Hemen şuraya bir fortress dikelim.
You know what to do. Work never ends here.
Bir tane goblin lair yapalım.
Build! Make yourself back up!
Troll yerimiz var. Bir de work yapalım bir de.
You know what to do.
Şuraya level iki yapalım ki okçulara erişebilelim. Ork scoutlar, okçular oluyor. Buradan zırh, ateş ok gelişmesi alalım sonra sancak. Burayı almadık.
Get your knives ready.
Niye alamadık?
Take it. We have a new cave. Take your tools ready. Make yourself useful.
Buraya neden ateş oldu ben anlamadım yani. Hem molotofçular öyle bir şey yapamıyor mu? Bir dakika.
Stop us.
Öyle bir şey var mı gerçekten?
Bandit this one. Burn 'em! Have your swords out. Keep the wolves in this. Bring out your firebombs. Light 'em up. The flaming arrows are ready.
Öyle bir şey varsa iyi düşünmüşler yani. Lan. Yok.
We're done with this waiting for.
Başka bir şey olmuş olmalı veya çok fazla ateş şey molotof geldiği için öyle bir coştular.
No slacking here.
Tamam, aşağıya ele geçirdik. beş K para verdi.
Arr, it's back at the treasure trove.
Güzel.
The banner carriers are here.
Work never ends here.
Şundan yapalım bir tane de.
Make yourself useful.
Upgrade ucuzlatması versin bize. Şimdi level iki oldu. Burayı şimdi burayı level iki yapmayacağım. Level iki yaparsam Wolf Rider'lar, kurt sürücülerine erişmiş olacağız ama erişemiyoruz çünkü buradan upgrade almamız gerekiyor. Ee, upgrade de bize sunmadığı için bunu geliştiremiyoruz. İki tane Warg alalım en azından okçuları ezmek için. Şunu level iki yapalım. Level üç yapalım. Zırh alalım, kılıç alalım. Goblin Lair. Başka yapacağımız birim yok. Şu hemen oduncu evi yapalım. Sanayi ateşinde kavuralım eski dünyayı. elli elli para veriyor. Daha fazla vermez onlar.
Get up, you sacks of lard! You know what to do.
Şunu şöyle.
We're done with the fortress.
Şimdi burada neyimiz var?
Goblin! Hey, keep those new wargs under control!
Çok fazla okçumuz var ve çoğu da zaten goblin okçusu. okçusu.
Armor is ready. The fissure has been expanded.
Yani bana biraz daha güçlü lazım. Şimdi bunları zaten bir şey yapmayacağım. Bunlar iyi. Mordor kılıçlıları bunlar.
That one's finished.
Bunlar Haradrim Spearmenleri. Bunları büyük ihtimal yedi nokta sıfırda göreceğiz. Pardon, sekizde gelecekmiş bunlar. Pardon.
Blades are ready.
Şey fırlatıyorlar bunlar. Mızrak fırlatıyorlar. Mı? Mızrak fırlatıyorlar bu.
Those new wargs hungry, sea rats.
Alalım. Bundan zaten üç tane kalmış.
We go.
Buna gerek yok.
Get your knives ready. Let's grab some plunder.
Bir tane tam bunu tutalım.
On, you sea rats.
Şimdi iki tanesi satalım ya da üç tanesi satalım bunlardan. Ne oldu? İndir bunları. Bak yarasımız. Hepsini tek başına zorlamadan alacaktır. Warg'ları yeni çıkarmıştık lan. Şundan da çıkaralım. Bu binalara karşı çok etkili. Bunu kötü bir şekilde öğrendik online karşılaşmada. Düşmanlar bundan dört beş tane yaptı. üç tane fortress'ımızı indirdiler ama maçı çevirmesini bildik yani. Pes etmedik yani. Maçı çevirdik. üç tane fortress kaybetmemize rağmen. Çok iyiydi. Kurtların hepsini harcadılar. Ya zaten bunlar çok da güçlü kurtlar değiller yani. Bunlar direkt eriyorlar. Tek, yani avantajları hızlı ilerliyor olması.
Trolley's ready.
Orkları da patates ediyorlar.
<laughs> Ork falan, yani goblin pardon. Ork diyorum ya. İki tane daha yapalım bari ondan. Şu gemileri şuraya göndereceğim. Burada ölsünler. Orada düşman gemileri var çünkü.
Work never ends here. Make yourself useful. I know, I know. Build! Work never ends here.
Şurada var.
Keep those new wargs under control. They may be near.
Üç tane de bundan var.
What is it?
Bir tane bırakacağım. Niye mi düşman geldi ya? Yok ya, tamam. Ya böyle şey oldu. Pasifi binalara her vuruşunda can kazanacak. Şimdi bir tane daha troll basayım. İki tane basacağım. Troller bina yıkmamız gerekiyor çünkü. Hop, siege kuşatma şeyi var orada bir tane.
Those new wargs look hungry. Ready? The building is ready for march.
Şunları verelim upgrade'lerimizi.
It's them again. We're done with this one.
Bunlara upgrade veremiyoruz ama. Mordor demircisi lazım çünkü.
Building is ready for march.
Acaba şu anlık orada seni bir geri tutacağım. Bakın. Bu arada bir kısa yol tuşundan bahsedeyim beyler. Şimdi diyelim ki bunları seçtiniz ama sürekli bunları seçmek için e, mouse'la işte klavye tuşları sürekli uğraşmak istemiyorsunuz. Yapmanız gereken şey şu. Tüm kurtları seçtiniz veya ayrı olsun fark etmez. Ama bunları bir istiyorsunuz diyelim. Yapacağınız şey şu. C T L'ye basılı tutacaksınız seçtikten sonra. bire basacaksınız. birden dokuza kadar etki ediyor. Bakın bire basıyorum tak. Buradayım tak bire bastım. Gördüğünüz gibi. Böyle birden dokuza kadar çıkarabilirsiniz bunu. Bunu C T L ikiye vereceğim. Çünkü bu okçular tarafından hemen eriyebiliyor arkadaşlar. Şimdi bir tane trolü ağacı aldıracağım.
This cave troll is
Elit birim çıkarabiliyor muyuz? Heh, elit birim lazım olacak. Tanklaması lazım. Çünkü tanklayacak birimimiz yok ileride pek. üç tanesini kuşatma için kullanacağım bunlardan. Çünkü buna erişimimiz yok. Upgrade almamız gerekiyor. O da bir şey mümkün değil. Bakalım. Şundan da bir tane çıkaralım.
Fix that attitude of yours.
Bir tane daha yapayım ya. Hızlı çıksınlar.
Take your tools ready.
Neredesin lan? Hı.
Bunlar hepsi zırhlı geliyor bu arada.
Release the cave troll.
Allah Allah. He, aynen sadece zırhlı geliyormuş. Kılıç gelişmesi falan yokmuş. Popülasyon yetmiyor aman ne güzel.
Another building, all finished up.
Sıkıntı. Neden çok fazla var ki ya? Yapacak bir şey yok. Savaş sırasında öldükçe zaten böyle kalsın, bu savaşa girmesin. Ben şöyle bir gitsin bakayım. Level ikide ise yüz otuz üç hız kazanıp yüz otuz üç zırh kazanıyormuş. Hız ve hasar pardon. Oğlum sana gitme dedim bir yere ya. Eriyeceksin, dur sen iki dakika. Burayı indirelim.
I smell the enemy.
Orklara zırh vermemiz işimize... Dur. Heh. Lan kurtlar. Şu ezelim buraya.
The elves are hiding in the trees. It's an ambush.
Bu arada belirteyim arkadaşlar. Her bir atlı birim sadece bir tane düşman birimini ezebilir. Sonra bir toparlaması falan gerekiyor. Tamam. Bakın görüyorsunuz bunun etkisini. Ha. Abi gelsene. İndirecekler şimdi seni ya. Her vurduğunda can da yeniliyor. Harika bir şey. Şunu alayım da. Troller. Alan hasar vuruyor. Eline ağaç vermeniz o yüzden çok önemli. Ama tabii mızrakların önüne sokarsanız pek de bir işe yaramazlar. Tek yerler yani mızraklarda. Çıktı mı onlar? Hayır, çıkmış tamam. Ne oluyor, ne var? Adamlar molotof atıyor ama molotof bize de zarar veriyormuş. Şimdi mevzumuz oraya.
Is that them? Is that the enemy?
Şurada mızraklı var. Bir tane de elf ne varmış? Gildor Hero'su varmış. Şimdi entleri lan gelsene. Niye çıkaramıyorum? Şunu mızraklara takmadan okçuya götürmem lazım. Tak, bunlar elit birimli galiba. Çok da bir hasar vermemiş elitlere. Şaka gibi. Çıkaramıyorum. Hı. Muzgaş'ın canını ne götürüyor öyle? Hı. Hero'su gitti adamların. Tamam. Elitleri kaçırmamız lazım. İyi iş yapıyor bayağı bu. İşte cüce var, taklattı, atlattı cüce. Şu elf okçularına odaklan ya. Direkt elf okçularına gidin yani. Bunlar bizi keser. Bunlar bir de zırhlı olarak geliyor komple. Açıklamasını okumuştum. Yine burada okçu kullanma, tamam, iş yapıyor. Şimdi gelin abi buraya hemen. Şunları zehir vereyim de. Lan hayır, onlar değil. Oh, goblinler. Goblin okçuları nerede? Burada. İşte şunları zehir atın. Onları göstermiş olalım animasyonunu. Bunlar harbiden dört dört para veriyor. Para muzgaçla alakalı bakın. Zehirli ok yediler şimdi. Ah, gitti yarısı. Yarısları iyidir ama. Şöyle yok, öyle olmadı. Lan iyice mahvettik. Böyle. Bir ondan bir bundan çıksın. Muzgaş. Şöyle hız verelim Muzgaş. Rakip şey, dost birimleri hız veriyor. Şimdi elit birim, elit birimlerimizi okçularına göndereceğim. Gidebilirlerse tabii ki. Gitmiyorlar. Bunlar bir bug'a girme mevzusu var ya, nefret ediyorum. Hero mu bu? Yok değil. Bunları kılıca çekeyim.
Bakın şimdi. Ne atacağım kafalarına, bak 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 bak. Tak.
We're all going to die!
Hepsi gitti. Şimdi hemen buraya gelin. Bir yarasa çıkarsın, o da troll çıkarsın. Şöyle gitsin bunlar. Bak bunlar bizi kese kese level iki olmuş. Haradrim Archer'ları. At, ok atıyor mu bunlar? Aa, atıyormuş, iyi. Hayır hayır hayır, siz nereye gidiyorsunuz ya? Sen buraya gel. Şu trolü yumruğa çekeceğim. Mızraklarımız.
Why? Everything smells funny.
Gerçi niye zehir verdik ki? Binayı zehirleyecek değil ya.
I knew we should have fled sooner. Now it's too late.
Şimdi bir tane de burada var.
Hubris!
Denizin orada son bir tane elf, elf fortress, elf kalesi kaldığından bahsediyor. Forge. Benim elitlerim ne durumda?
The Misty Mountains are ours.
Şunları indirin.
We'll get 'em right in the eye.
Şöyle bir işe yarar mı ki? Şunları yok. Niye yarar? Şöyle ortaya çekebilir miyim? O ne lan? Hmm, mancınık.
Ben direkt yürüyeceğim buraya. İlk Fortress indireceğim. Zaten başka bir şey yok. Bir tek gemiler var. Bir de siege birimler var. O kadar. Ama zaten bunu alınca oyun bitecek. Haritada göstereceğim başka bir şey yok. Bunlar transport. Birim sokuyorsunuz. Mordor Doomship. Bu da e, kamikaze gibi düşünün. Isengard tanıtım videosuna gösterdiklerim gibi. Bitti bu bölüm. Bakalım nasıl bir hikaye gösterecekler bize.
Let all the world fear the darkness.
Saruman'ın güzel sesi. Yani bir, bir büyücü için olabilecek en kötü ses yani. İyi anlamdaki en kötü ses.
The remaining elves have scattered into the hills.
Ya goblinleri kimse durduramaz. Elf diyarı da çöktü. Şimdi Shire'e doğru ilerliyoruz.
Now the goblins have an ancient debt to pay to the hobbits of the nearby Shire.
<laughs> Dağlara bakın, şey çizim gibi. Ben biraz spor yapmış. Tipe bak. Evet, bir sonraki bölümümüz de Shire ile ilgili olacak arkadaşlar. Shire'ın kuşatımı, Hobbitlerin yani baş üstünde, pardon omuz üstünde baş bırakmayacağız. Bir sonraki bölümümüzde Shire ile ilgili olacak ama araya da botla kapıştığım bir bölüm atacağım. Ya bundan sonra botla kapışacağım bir bölüm atacağım. Bo- bakalım botlara karşı nasıl olacağız. Evet, bu bölümde böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.